İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel ard. Ben yüzümü gökleri ve yeri var edene döndüm. Bunu öyle bir nezih, öyle bir temiz, öyle bir içselleştirilmiş olarak evlatlarımız kalplerine indirmeli ki, diyecek ki muhatabına, ben İbrahim gibi aleyhissalatü vesselam yüzümü gökleri ve yeri var edene döndüm. Ondan gayrı bir ilah yok. Ben yüzümü Musa gibi aleyhissalatü vesselam gökleri ve yeri var edene döndüm. Ondan gayrı bir ilah yok. Böylece batıl dinin mensubu anlayacak ki ben, diyecek ki ben de bununki gibi bir iman istiyorum. Ben sahibe, ben Mevla'ya, ben gökten suyu indirene, ben ölümü takdir edene. وَلَاكِنْ أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Ben sizi vefat ettiren, vakti gelince öldürene tapıyorum. Ben gökten suyu indirene tapıyorum. Ben rahimlerde ceninlere هُوَ الَّذ۪ي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْاَرْحَامِ. Rahimlerde ceninlere şekil suret verene tapıyorum. Hocam diyor bizde de isim var Allah diye. Ben tamam bir yegane tanrı olduğunun farkına vardım. Ama bu tanrı şu dindeki tanrı mı? Ötekiler başka bir isim koyuyor, berikiler başka bir isim koyuyor. Bunu doğrulayamadığım için hani adı bu mu bu mu? O yüzden oraya girmiyorum diyor. Ben burada duruyorum. Diyorum ki ey gökleri yeri yaratan benimki oluyor mu diyor dedi hocam. Hani sağlam olsun diye. Şimdi Allah derim sonra huzuruna çıkarım der ki benim adım Allah değildi. Benim adım aslında ne diyor Yahudiler? Yahova mı diyorlar? Hristiyanlar ne diyor? God diyor. Ya adını yanlış söyledim diye şimdi iletişim kopmasın diye diyorum ki ey beni yaratmış olan. Dedim ki senin bu yaklaşımın bütün peygamberlerin insanlara öğrettiği yaklaşımın ta kendisi. Bütün peygamberler şu batıl ürettiğiniz isimlerin hepsini bir tarafa dediler. İn hiye illa esma'un semmeytumuha entum ve aba'ukum. Bunlar sizin uydurduğunuz isimler. Sizin ve babalarınızın uydurduğu isimler. Gelin ey yaratan diye, ey var eden diye. Esma-i Hüsna nedir? Ey Rahman, ey Halik, ey karşı duranı olmayan Aziz, ey her şeyi yaratan, ey adalet sahibi, ey gökten suyu indiren, huvellezî enzele mines-semâi mâ. Ey ceninlerde, rahimlerde şekil suret veren, huvellezî, ey diye böyle seslen. Cenab-ı Hak dedi ki, kul id'ullaha, ister Allah diye seslenin, ister Rahman diye seslenin, eyyemmâ ted'u. Bunlar hangisiyle seslenirseniz seslenin, felehul esmâul husnâ. Bu güzel isimlerin hepsi ona gider. Hem zaten Allah senin sandığın gibi Arapların bir efsanesindeki tanrı, bir mitolojisindeki tanrının ismi falan değil. Allah Arapçada yegane tek ilah demek. O yüzden Kur'an'ı çevirirken bazı mütercimler biz Allah gördüğümüz yere the only one God yazsak olur mu dediler. İslam uleması dediler ki hiçbir, hiçbir zararı yok. Ve ilahuna ve ilahukum vahidun. Bizim tanrımızla sizin tanrınız aynı tanrıdır, tek tanrı. Sizin dilinizde God'sa God ama o the God.
Yegane, tek ilah. Tamam, aynı, aynı kişiden, aynı zattan söz ediyoruz. Biz ancak ona tapıyoruz. Ondan gayrı kula kulluğu reddediyoruz. Ve bununla batılı asla karıştırmayız. Allah'a eş, benzer, denk görmeyiz. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ey delikanlı, yani bu tertemiz akideden ötekiyle nasıl o da din, o da din dersin ya? Ey yegane Tanrım, eşi, benzeri, ortağı olmayan. İkincinin elinde kanıtı nedir? Senin demin söylediğin faraziye. Ya iki ise dedin faraziye, ya üç ise dedin faraziye, ya dört ise dedin faraziye. Bunun sonu yok ki. Ama bir kanıtlı, bir, çünkü yaratılış var. Bunun bir yaratanı olmalı. En az bir yaratanı var. İkincisinin, üçüncüsünün kanıtını göremediğimiz için birde duruyorum. İşte bu dosdoğru yer. Kaldı ki Cenab-ı Hak dedi ki, tut ki iki tane tanrı olsa, قُلْ لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ, Allah'tan gayrı da bir ilah olsa ne olurdu? لَفَسَدَتَا. Göklerde ve yerde fesat olurdu. Bir yerde atalarımız der ki bir çöpte bile iki tane horoz ötmez. İki tane horoz öterse o çöpte kargaşa olur. Direksiyona geçmiş adam sürüyor. Birileri karışmaya başlarsa hemen deriz ki bir durun. Adam bir durun, karışmayın. Çünkü en kötü şey kargaşa. Bir o karışır, bir o karışır. Hele hele böyle direksiyona el atsa. Yani bir gemide bir kaptan olur. Hele hele Cenab-ı Hak dedi ki şu aleme bakın. Bu kadar iç içe muazzam bir sistem. Yeknasaklık üzere. Tek elden çıkmış ve tek bir hükümranlık üzere. Bu telefon başka firmanın, bu telefon başka firmanın bile olduğunda birbirlerini tanımıyorlar, birbirleriyle uyuşmuyorlar, şarjı bile bunun buna gitmiyor. Çünkü farklı ellerden çıkmış. Alemde ise güneş ışığını gönderiyor, bizim yaprak buradan tanıyor, aynı elden çıkmışlar. Bizim güneş ışığını gönderiyor, bizim derimiz onu tanıyor. Alıyormuş, D vitaminini çözüyormuş. Aynı elden, aynı kudretin. Cenab-ı Hak dedi ki iki tanrı olsa, üç tanrı olsa nasıl iki devlet olunca birbirine giriyorlar? اِذَنْ لَذَهَبَ كُلُّ اِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَا بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. O zaman her ilah kendi yarattıklarıyla alır başına gider, birbirleriyle çatışmaya girerlerdi. Birbirleriyle üstünlük yarışına girerlerdi. Öyle bir şey yok. O zaman bu yeknesaklık gösteriyor ki yegane tek bir ilah var. Bunu faraziyeyle iki üç demek Allah'a iftira etmek demek. O yüzden hakla batıl, akla kara kadar birbirinden ayrıdır. Öyle adam da gelmiş faraziye diyor ki bu inekler de Tanrı diyor. Nereden biliyorsun olmadığını diyor. Tanrı'nın diyor gücü yetmez mi diyor. Bir Hristiyan yazmıştı bana vaktiyle. İşte onlar diyorlar ya oğlunu şeyin içerisine, ceset, bir insan bedeninin içerisinde dünyaya göndermiş. Haşa falan deyince diyor ki yani Allah için şey mi var? Yani muhal bir şey mi var? Gücü yetmiyor mu buna?
İyi de sen bu faraziyeyle, bu bir varsayım. Haşa bir hayvanı da kediyi de tanrı edinen biri aynı faraziyeyi bana yazabilir. Allah evladını bir fare yapmaya gücü yetmiyor mu? Ben bunların hepsini evet evet deyip faraziyelere, bunlar sadece bir varsayım. Fareyi de tanrı edinirim, seni de tanrı edinirim. Biri de şu kolunu tanrı edinir. Allah buna girmeye gücü yetmiyor mu? Böyle faraziyeler ile, varsayımlar ile kanıtı olmadan, delili olmadan iman mı edeceğiz? Allah'ın bize nasip ettiği akletmek ala beyinetin, kanıta dayalı. Kul hâtû burhânekum. Kanıtınızı getirin diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla biz varlığı bir var edeni olduğu kanıtı üzere var edicisine yöneldik. Ve var edicisine onun var olduğunu ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard, göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür edince Hazreti İbrahim gibi dönüp dedik ki ey her şeyi yaratmış olan kudret, beni duyuyor olmalısın. Sen her şeyi yarattığına göre ve yaşattığına göre ki sistem çalışıyor. Biz içinde bulduğumuz, geldiğimizde burada sistem çalışıyordu. Bitkiler çalışıyordu, sular çalışıyordu, böcekler çalışıyordu. Biz uyandığımızda beden çalışıyordu. Bu bedenin motoru durduğunda biz dur olmuyoruz zaten. Burada bir motor var biliyorsun, gür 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 çalışıyor. Arabanın motoru nasıl böyle yaklaşınca bazen böyle çok sessiz yeni araba oluyor. Ya ne kadar sessiz diyoruz. Elektrikli mi yoksa? Diyor ki yok hocam. Fosil yakıtlı ama kaliteli sessiz. Motor çalış, motor çalışıyor içeride. O zaman bunu çalıştıran, çalışmasını sağlayan Allahu la ilahe illa huvel hayy el kayyum, her şeyi ayakta tutan. Dolayısıyla seslenirsen beni kesinlikle duyarı anladığımız anda anlıyoruz ki Rabbimiz bize çok yakın ve ona sesleniyoruz. Ya Rabbi bana yolumu göster. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ يُؤْمِنْ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Bir kimse Allah'a iman etti mi Allah onun kalbine hidayet eder. Bu başlangıç, bu irtibatın başlaması Cenab-ı Hakk'a yönelim. Allah böyle bir kimse ya Rabbi bana yolumu göster dediğinde bakmışsın Almanya'nın bilmem hangi köyünden çıkıp Müslüman olmuş. Ya nereden buldun diyorsun? Diyor ki internet oldu veya bir arkadaş oldu. Cenab-ı Hak bağlantıyı kuruyor. Ona zor bir şey yok. Bir kız gönderiyor hayatına. Bir erkek arkadaş denk getiriyor. Bir Müslüman üzerinden ona duyuruyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın üzerine aldığı bir garanti.